Selamünaleyküm değerli öğretmenler. Ben Emrah Hoca. Bugün sizlerle beraber öğretmenlik mülakatları hakkında konuşacağız. Instagram'dan Emrah Hoca Dikap kanalından, Instagram adresinden bir tane post açtım arkadaşlar. Hangi konuyla ilgili video çekmemizi istiyorsunuz diye. Birçok hocamız hocam mülakatlarla ilgili çeker misiniz dediler. Bu bağlamda bizler de mülakatlarla ilgili video çekiyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ee, hocalarım bu arada ben iki kere mülakata girmiş, ikisinden de geçmiş biriyim. Yani mülakat sürecini baya baya tecrübe etmiş bir kişiyim. Ee, ondan dolayı bu sürecin nasıl olduğunu hep beraber bugün e, öğreneceğiz. Ee, arkadaşlar öncelikle atama müjdesi gelmesi lazım. Hani Cumhurbaşkanı çıkıp işte e, şu kadar atama yapacağız, yirmi bin, otuz bin, kırk bin neyse bu sayıyı söylüyor arkadaşlar. Daha sonra atama takvimi belli oluyor. İşte bu takvimde diyor ki mülakat tarihi şu tarihte, mülakata başvuru bu tarihte, işte mülakat bu tarihte, sonucu şu tarihte, işte itirazı bu tarihte, tercihler vesaire böyle bir e, takvim yayınlıyor. O takvimden sonra kontenjanlar belli oluyor arkadaşlar. E, takvime göre mesela diyor ki işte mülakata başvuru işte ne bileyim Kasım'ın üçü ya da işte e, yirmi yedi Haziran ya da bir Nisan neyse onu söylüyor. Siz mülakata başvuru yapıyorsunuz. Hocam başvuru esnasında ne gerekli? Arkadaşlar pek çok belge lazım oluyor. Bununla ilgili ayrı bir video yaparız. Mülakata başvuru sırasında hangi belgeler gerekli diye. Ondan önce Milli Eğitim Bakanlığı kılavuz yayınlıyor. O kılavuza göre okuyup söylememiz lazım. Yani şu an söylememiz anlamsız olur. O kılavuzu gördükten sonra işte başvuruda şu belgeler isteniyor. İşte formasyon belgesi, mülakat, fotoğraf, işte ikametgah adresi vesaire vesaire pek çok bilgi isteniyor arkadaşlar. Onlarla ilgili video yaparız. Daha sonra hocalarım mülakata gidiyorsunuz, mülakata giriyorsunuz ve mülakat sonucu açıklanıyor. Mülakat bitmiş oluyor. Şimdi detaylara başlayalım arkadaşlar. Hocalarım mülakata çağrılma ve başvuru ve çağrılma. Ee, arkadaşlar öncelikle mülakata başvuru yapmanız lazım. Yani kim dedi hocam beni çağırmadılar mülakata. Seni çağırmıyorlar ki sen başvuru yapman lazım. Yani başvuruyu siz yapıyorsunuz bakın. Kalemin rengini evet değiştirebildim. Başvuru yapacak kim yapıyormuş? Siz kendiniz sistem üzerinden yapıyorsunuz, E-Devlet üzerinden. Daha sonra mülakata çağrılma ile ilgili şöyle bir durum var. Atıyorum e, sizin branşın kontenjanı iki yüz. Bu mesela diyelim ki İ H L branşı ya da coğrafya branşı. İmam Hatip Meslek Lisesi dersleri branşı diyelim buna. Ya da coğrafya branşı. Coğrafya verilen kontenjan iki yüz. Bakanlık diyor ki coğrafya başvuru açılsın. Şimdi bu başvuru arkadaşlar on bin kişi de başvurabilir. Bakın on bin kişi başvurabilir. Hiç sıkıntı yok. Milli Eğitim Bakanı puanı en yüksek olan altı yüz kişi çağırıyor. Yani üç katını arkadaşlar mülakata çağırıyor. Diyor ki işte sıralamada şu altı yüzüncü anda mülakata gelebilir diyor. yedi yüzüncü olanı ne diyor? Mesela atıyorum. Onun şeyine şu yazıyor. Mülakata başvurunuz yapılamaz.
Bu şekilde ya da mülakattan e, başvuru geçersiniz. Yani yeşil ekran olması lazım burada. Kırmızı olursa mülakata başvuramıyorsunuz. Ya elenmişsinizdir ya da arkadaşlar e, puanınız yeterli değildir. Bu şekilde. Atıyorum sizin branş işte İngilizce ya da işte P D R. Hani buna da P D R diyelim. Bunları örnek olsun diye yazıyorum arkadaşlar. Başka işte sosyal tarihte olabilir. Diyelim ki kontenjan ne kadar arkadaşlar? dört yüz. dört yüz kişi atanacak. E, mülakata bin iki yüz kişi gidiyor. dört yüz kişi atanıyor. Burada da amaç işte gelmeyen olursa, elenen olursa onlar yerine bunlardan birini almak için arkadaşlar bu yapılıyor. Yani üç katı. Atıyorum bin ise üç bin, iki bin ise altı bin kişi çağrılıyor. Mesela burada demişiz işte burada DİKAB olsun mesela. Burada da arkadaşlar bin kişi. Bu bin kişi arkadaşlar ne yapıyor? Atama sayısı kontenjanı. Ama mülakata üç bin kişi girebiliyor. Kaç bin kişi başvurabilir? Sınırsız. on bin kişi başvurabilir arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Yani herkes diyor hocam nasıl yani mülakata girdim atan, atanamadım. Hani e, ya da işte beni çağırmadılar. Sizi çağırmıyorlar. Siz başvuru yapıyorsunuz. Puan yeterli olursa e, atıyorum işte takvime göre diyor ki mülakata başvuru tarihi üç Eylül. İşte ya da işte ne bileyim yedi Kasım mesela olsun. yedi Kasım. E işte başvuru sonucunun açıklanması diyor on beş Kasım mesela. İşte siz başvurduktan sonra on beşinde mesela bunu öğreniyorsunuz gidip gitmeyeceğinizi. Orada yeşil ekran yandığında bir şey oluyor. Burada bir yeşil var. Mülakata gitmeye hak kazandınız diye. Oradan gidebilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Yani mülakata çağrılma bu şekilde oluyor hocalarım. Başvuruyu kendiniz yapıyorsunuz. Mülakata nasıl gidelim? Hocam takım elbise mi giyelim? E, sakallı gidelim mi? İşte topuklu ayakkabı giysem olur mu? İşte e, şort giysem olur mu? Pijamayla gidebilir miyim vesaire. Hocalarım gerçekten e, kıyafet mümkünse erkekler takım elbise giysin. Ben tavsiye ediyorum. E, hocalarımız diyebilir işte bu atamayı etkilemiyor. Ben işte sakallı gittim, şöyle gittim. Ya sonra şu muhabbet oluyor işte. Kıyafet mesela tamam normal gidiyor. Normal bir gömlek giyip pantolon giyip gidiyor. E, sonra çıkıp e, mülakattan sonra acaba diyor takım elbise mi giyseydim? Sakallı gidiyor sonra gelip bana diyor hocam ben sakallı gittim bir şey olur mu? E gitme yani saçını sakalını güzel yap. Kes gerekirse öyle git. Ben kesip gittim arkadaşlar. Takım elbise giyip gittim. E, tavsiye ederim. Yoksa eğer hani maddi durumuna imkan vermiyorsa bir varsa bir arkadaş ondan, o da yoksa güzel bir gömlek, güzel bir pantolon, güzel bir ayakkabıyla gidebilirsiniz yine. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama bence buna dikkat edin arkadaşlar. E, çünkü yani sonra aklınızda şüphe kalıyor. Acaba ben gittim ama açıklandığı güne kadar ya işte sakalım da vardı acaba bir şey olur mu? Hani bunu dememek için tavsiyem benim arkadaşlar kesip kıyafeti düzgün bir şekilde giyip öyle gidin.
Ee, kadınlar da yine düzgün bir şekilde giyinip arkadaşlar gidebilirler. Hocam mülakat çalışalım mı? Çalışın arkadaşlar. Yani yine K P S S ile ilgili sorular geliyor ama hani hazırlıklı olun. En azından şu olmasın. Mülakata gittiğiniz gün dört soru soruluyor. dört soruyu da bilmemiş olmayın. Yani en azından iki tanesini, üç tanesini bilin ki hani bir sıkıntı olmasın. Elenirseniz niye elendim demeyin yani. Ee, başvuru formu var arkadaşlar. Bu başvuru formu şöyle bir şey. Yani şu dedim ya yeşil bir ekran olacak. Orada işte o sizin başvuru formunuz. Bazı e, yapılan yerler yani komisyonlar bunu istiyor, bazıları istemiyor. Kimlik kesinlikle isteniyor arkadaşlar diyelim. Şimdi nasıl yapılacak onu diyelim. Arkadaşlar adaylara soru sınavda bunu kılavuzdan aldım ama bu eski kılavuz. Kılavuz yenilecek bundan sonra. Eğitim birimleri arkadaşlar, eğitim birimleri genel kültürde tamam bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade yeteneği, muhakeme gücü, iletişim becerileri, özgüveni ve ikna kabiliyeti, bilimsel ve teknolojik gelişmelere açıklığı, toplum önünde konuşma, kendini ifade etme yeteneği ne yapılır, değerlendirilir diyor. Yani sınavda hocaların bunlardan sorumlusunuz. Yani orada bunları ölçüyorlar aslında. Soruların bir önemi yok. Yani bilemezseniz bile konuşun. Çünkü bunları ölçüyorlar. Tamam, devam edelim. Diyor ki yasak diyor. Adayların sözlü sınava gelirken işte çanta, cüzdan, cep telefonu, saat, kol saati ve her türlü kablosuz sağlayan işte Bluetooth cihazı, kulaklık, kolye, küpe, yüzük, alyans hariç, bilezik, broş vesaire vesaire pek çok şey arkadaşlar yasak. Yani mülakata mümkün mertebe bunlarla gitmeyin. Ee, yani çok bir şey demiyorlar ama ben gördüm, saatte gideni gördüm ama normalde yasak yani bunlarla girmek arkadaşlar. Su hariç içecek ve yiyecek e, bunlar da arkadaşlar yasak. Su genelde su ve peçete masanın üstünde oluyor arkadaşlar. Ee, yani buradakileri okursunuz zaten ne olduğunu. Yine bunlar eski e, kılavuz olduğu için yeni kılavuza bakarız bunlar yine. Bunlar değişebilir. Evet arkadaşlar, mülakattan önce de mülakat yeriniz belli oldu. Atıyorum mülakat yeriniz işte Urfa Siverek ya da İstanbul Bağcılar. Ya da İstanbul mesela bu sene Kadıköy'de yapıldı. Ben İstanbul'da yaşadığım için Kadıköy'de girdim. Arkadaşlar saat mesela işte dokuzda başlıyor. Mülakat kaçta bitiyor? birde bitiyor. Sonra bir de saat birde başlayıp işte beş gibi bitiyor. Tamam, benim sabah oturumuydu. Sabah gittim ben arkadaşlar. Şimdi saat dokuzda başlayacağı söyleniyor. Sıra size ne zaman geleceğini bilmiyorsunuz. Saat dokuzda herkes orada oluyor. Sizi öncelikle bir salona topluyorlar. Şimdi bütün adaylar bu salona toplanıyor arkadaşlar. Böyle adaylar oturuyor buralara. Bu salonda arkadaşlar genel kuralları bir kişi, oradaki görevli bir kişi anlatıyor. Bu görevli kişi olsun. Bu genelde burada anlatıyor her şeyi arkadaşlar sizlere. Daha sonra sizin komisyonunuz belli oluyor işte. Komisyon bir, komisyon iki, komisyon üç, komisyon üç, on tane komisyon oluyor genelde.
Yani büyük yerlerde on tane, küçük yerlerde bir tane oluyor. Bazı illerde online oluyor arkadaşlar. Yani gidip bilgisayara karşı sınava giriyorsunuz, mülakata giriyorsunuz. Bazı yerler yüz yüze. Ben yüz yüze girmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok fark etmiyor ama yine olsun. Yani on tane sınıf var. Hepsinde üç tane hoca var arkadaşlar. Atıyorum işte diyor ki birinci komisyon. Kapıyı açınca ne görüyorsunuz? üç tane hoca var. Böyle oturmuşlar yan yana. Şurada bir sıra var. Siz de gelip buna oturuyorsunuz. Burada birinci hoca, ikinci hoca, üçüncü hoca. Yanlarında bilgisayarlar, kalemleri, kağıtları var vesaire. Bu birinci sınıf. İkinci komisyon da aynı şekilde. Üçüncü komisyon da aynı şekilde. Yani bir okul binasında böyle on tane sınıf var. on tane komisyon var. Hocalarım girdiğiniz komisyonda işte ne diyor? Tanışma diyor. Genelde tanışma benim ilkinde oldu, ikincide olmadı. İlkinde gittiğimde hocam kendini bir tanıt demişlerdi. Ben tanıtmıştım. İkincisinde söylememişlerdi işte. Adınızı, soyadınızı, nereli olduğunuzu, hangi üniversiteden mezun olduğunuzu, ne iş yaptığınızı söyleyin. İşte ben ücretli öğretmenlik yapıyorum, ben yüksek lisans yapıyorum, ben şunu yapıyorum, ben bunu yapıyorum diye kendinizi tanıtabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu şekilde. Ee, bazen de direkt hocam hoş geldiniz, hoş bulduk. İşte bir zarf söyleyin diyor. Zarf sayısı birden yirmiye kadar bir e, zarf sayısı söyleyin diyor arkadaşlar. Siz birden yirmiye kadar bir zarf sayısı söylüyorsunuz. İşte atıyorum sekiz numara diyorsunuz. O sekiz numaralı zarfı size veriyorlar. Yerine otur, oku ve cevapla diyorlar. Arkadaşlar o arada imza atması gereken şeyler var. Ee, bu imzaları unutmayın. üç tane imza atıyorsunuz. İşte biri kendi zarf kağıdınıza, biri de onların verdiği iki kağıda, iki tane kağıt var. Onlara imza atıyorsunuz arkadaşlar. Gelelim sorulara. Hocam işte size komisyon böyle karşınıza oturuyor. bir, iki çizemedim. Şöyle yapalım. bir, iki, üç. Burada üç kişi oturuyor. Bunlar genelde şube müdürleri, ilçe müdürleri vesaire oluyor. Yaşları bizden bayağı bir büyük kişiler oluyor. Siz de buraya hocalarım oturuyorsunuz. Size zarfı veriyorlar. Yerinize geçiyorsunuz, oturuyorsunuz. Okuyup cevaplayın diyorlar. Hocalarım birinci soru genelde eğitim birimlerinden oluyor. İkinci soru yine eğitim birimleriyle ilgili oluyor. Bunların biri net bilgi sorusu, biri yorum sorusu oluyor. Yani burada da genel kültür sorusu diyebiliriz ikisine de. Ya da bir teknoloji, bir genel kültür diyebiliriz. Burada da hocaların biri yorum, biri bilgi sorusu gibi oluyor. Yani bu şekilde dört tane soru geliyor. Siz kağıdı açıyorsunuz. İlk sorudan başlıyorsunuz. Birinci soru deyip okuyorsunuz, cevabını veriyorsunuz. Mesela sorular nasıl? Örnek ilk soru diyor ki eğitimin dört tane öğesi nedir? Açıklayınız. Yani bu şekilde sizin dört tane öğeyi saymanız lazım. Ya da B iki tablosu nedir? Açıklayınız. Bu şekilde gelebilir. Bunlar bazen yorum da olabiliyor. Ya da şey diyor mesela sınıfta iki öğrenci kavga etti, ne yapmanız lazım? Ya da bir sınav anında gözetmensiniz, öğrenci kopya çekiyor, ne yapmanız lazım? Üçüncü soru asgari ücret ne kadardır diyor mesela. Bunu cevaplamanız lazım. Ya da işte T B M M hangi dönemindedir? Ya da işte beşinci Cumhurbaşkanı kimdir gibisinden sorular gelebiliyor.
Son soru teknolojik aletlerle ilgili. İşte okullarda olmazsa olmaz teknolojik aletler nelerdir? İşte bilgisayardır, akıllı tahtadır vesaire, bunları sayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sorular geliyor hocalarım. Yani bunları sorularını yine Telegram gruplarında vesaire eskiden çıkmış sorulara bakabilirsiniz. Hocam mülakat nasıl sonucunda puan nasıl oluyor derseniz arkadaşlar puan yuvarlama genelde gözüküyor ya da eleme şeklinde. Yani iki ihtimal var arkadaşlar. Ya puanınız yuvarlanır, yuvarlanır ya da puanınız yuvarlanmaz, elenirsiniz. İki ihtimal. Birinci ihtimal bu. İkinci ihtimal de bu. <clears throat> Yani bu şekilde arkadaşlar. Yuvarlama nasıl oluyor hocam derseniz. Arkadaşlar yetmiş dokuz nokta elli beş aldığınızda, yani yetmiş dokuz nokta elli üst aldığınızda size seksen puan veriyor. yetmiş dokuz nokta kırk beş aldığınızda size yetmiş dokuz puan verir. Tamam. Ya da puanı seksen üç virgül kırk seksen üç puan verir. seksen üç virgül yetmiş yedi ise seksen dört puan verir. Yani yuvarlama yapıyor kısaca arkadaşlar. Yuvarlama yapar genelde. Ya da arkadaşlar ne yapıyor? elli beş, elli beş ya da sıfır dört ya da işte sıfır üç gibi arkadaşlar notlar verip sizi eleyebiliyor arkadaşlar. E, hocam burada bir puan kaç olmalı en az derseniz şöyle bir madde var. Sınava katılanlar, yani mülakata girenlerin e, puanları arkadaşlar altmışın altında olmamalı diyor mülakat puanı tercih etmek için diyor. Başarılı, yani tercih yapmaya kazanmak için mülakat puanınızın altmış olması lazım. Atıyorum sizin mülakat puanınız elli dokuz ise elli dokuz ise arkadaşlar tercih yapamıyorsunuz. Mülakatı geçseniz bile. Yani geçemiyor oluyor, geçememiş oluyorsunuz yani. Anlatabildim mi? Ee, burada da arkadaşlar mesela şöyle elli dokuz nokta elli alan birinin puanı altmış puan oluyor. Bu kişi tercih yapmaya hak kazanıyor. Puanı elli dokuz virgül kırk dokuz olan kişi elli dokuz puan aldığı için tercih yapmaya hak kazanamıyor arkadaşlar. Ya da atıyorum sizin puanınız işte seksen beş, mülakattan elli sekiz verdiler. Sizin de atama yapmaya arkadaşlar hakkınız kalmıyor. Yani mülakattan elenmiş oluyorsunuz. Hocalarım peki eleme çok oluyor mu? Arkadaşlar eleme neredeyse hiç olmadı son atamada. Son Eylül ayında iki bin yirmi bir K P S S ile yirmi bin tane öğretmen atandı. Neredeyse hiç eleme olmadı. Yani biz şahit olmadık. kırk elli kişinin elendiğini duyduk. Yani ondan da bazı sıkıntıları varmış arkadaşlar o bağlamda. <clears throat> Onun dışında eleme olmadı diyebilirim arkadaşlar. yirmi bin atamada. iki bin yirmi birin yirmi bin atamasında e, bu şekilde arkadaşlar eleme olmadı. Yani kırk elli kişi elediler. Öyle söyleyelim. E, hocam peki neye göre atama yapılır? Puan sıralaması nasıldır? Diyor ki e, başarılı olanların tercihleri dikkate alınarak, yani tercihten sonra diyor. Sözlü sınav puan üstününe göre. Sözlü sınav puan üstüne bak mesela seksen puanınız.
Diğeri de seksen. İşte S eğer. Hani seksen bir zaten bu öne geçiyor. seksen ise ne oluyor? Diyor ki sözlü sınav, yani mülakat puanı eşitse diyor. K P S S puanı üstünde bakılır diyor. Atıyorum bunun yetmiş dokuz virgül yetmiş dokuz virgül yetmiş sekizdir. Tamam mı? Bunun ikisi de yetmiş dokuz virgül mesela doksan ikidir. O zaman bu öne geçiyor. Çünkü zaten yetmiş sekiz virgül doksan iki yetmiş dokuz virgül yetmiş sekizden yüksek. O zaman bu kişi öne geçer. Eğer bunlar da aynıysa aynı puana sahip insanlar olabilir arkadaşlar. O zaman diyor ki eşitliğin devamı durumunda diploma tarihi itibariyle önce mezun olana. Yani önce mezun olana bakıyor. Bu da aynıysa, aynı gün aynı tarihte mezunsa yaşı büyük olana öncelik veriliyor. Bu da eğer aynıysa arkadaşlar bilgisayar kura usulü olarak atıyor. Kurayla belirliyor atanacak kişiyi. Bu da bu şekilde. Şimdi bir toparlayalım hocalarım. Ne yapıyorsunuz? Mülakata başvuruyu siz yapıyorsunuz. Sonra mülakata gidip gitmeyeceğiniz belli oluyor. E, mülakat yerine gidiyorsunuz. Bir salona toparlıyorsunuz. Saç, sakal, elbise vesaire düzgün olsun. Sonra sizi bir komisyon, işte senin komisyonun beş diyor. beş numaralı komisyon sınıfın kapısına gidiyorsunuz. Bekliyorsunuz. Sizi çağırıyorlar. İşte şu kişi içeri girsin diyorlar. İçeri giriyorsunuz. üç tane şube müdürü, üç tane müdür hocamız var orada. üç tane öğretmen var. Komisyondaki kişiler var. Sizlere gel diyorlar. Tanıtken tanıtıyorsunuz kendini. Sonra bir zarf sayısı söylüyor. birden yirmiye kadar, birden yirmiye kadar bir zarf söylüyorsunuz. Daha sonra bu zarfı arkadaşlar çekiyorsunuz. Yerinize oturuyorsunuz. O zarfı açıp içinden soruyu çıkarıp soruları okuyup cevaplıyorsunuz. Yani imzaları atıp çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra işte belli bir tarih sonra puan açıklanıyor. Eğer puanınız olumluysa, kontenjanın içindeyseniz tercih yapıyorsunuz. E, tercih sonucuna göre herhangi bir yere atanıyorsunuz arkadaşlar. İnşallah hepiniz atanırsınız. Yani mülakat e, kısaca arkadaşlar bu şekilde. E, benim tavsiyem düzgün e, bir şekilde gidin. Tecrübe etmek için tecrübe etsin. E, puanı yeten yine gitsin arkadaşlar mülakata. Ben iki kere girdim. Herhangi bir sorun olmuyor. Yani stres, heyecan yapacak bir durum yok. Sadece rahat olmanız gerekiyor. Yani mülakat bu şekilde hocalarım detaylı bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Yine aklınızda kalan bir soru varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Oradan cevaplarız. Dediğim gibi eleme çok olmuyor. Çok korkacak bir durum yok hocalarım. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hocalarım.